Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine deney yapacağız.
Şeker kulesi deneyi.
Oley!
İhtiyacımız olan malzemeler:
Küp şeker,
tabak,
kırmızı su,
hayır vişne suyu.
Şekerlerden kule yapıyoruz.
Vişne suyunu tabağa döküyoruz.
Vişne suyu suyun içine çıkıyor ve yakılıyor. Ana o da yakıldı.
Ben böyle hiç böyle bir deney görmemiştim.
Ben de. Kaygan suydan düştü. Aa, bütün şekerler pembe oldu.
Çünkü vişne suyu onları emdi.
Aa, vişne suyun içindeki şekerler eriyor.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.